Herkese tekrardan selam. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Evet. Hemen şöyle bir tane korku oyununa girelim. Ya da girmeyelim. Şimdi şey falan korku oyununa girmeyeceğiz. Buradan bir şeyler falan var burada saçma sapan. Benim hiç kafam değil bunlar. Hello Kitty, Hello Kitty falan. Benim havam değil. Aşağı kaydır simülasyon. Şey, donar. Tablet. Aman ben şey yapmayı unuttum. Hı. Sepet ve sepet artı araba. Bunu oynayalım. Şöyle. Evet, yüklen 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 yüklen. Belki bayramda bu videolardan daha fazla böyle her günde 5-10 tane falan video çekebilirim. Shorts videolarıyla beraber. Neden açılmadı? Nazar değdi. Galiba evet, nazar değdirdim. Bu ne be? Ay hoştu lan. Hı. Evet, gidiyoruz. Tren alacağız. Tren, tren, tren. Bizim de trenimiz olsun. Oturalım. Gidelim. Evet, şöyle. Hatta göze girelim. Böyle gözden sanki birazcık daha kötü. Tamam, şöyle. Göstereyim. Böyle. Şuradan şöyle göstereyim. Biraz aksiyon yapacağım. Bir dakika, birazcık aksiyon olmasın mı? Bir dakika, şimdi arkadan gelenler ne oluyor lan falan desin. 31 mi? 31'de kalsın. 31. Tamam. Düş düş düş. Bu tarz yerlerde düşmek gerekmiyor bence ama aşağı inmeli yerlerde düşmeniz lazım. Şeyi düşürmeniz gerekiyor, yoksa her an raydan düşebilirsiniz. Evet. Bu da benden size bir bilgi.
Ben söylemekten bıktım. Karakterim söyledi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyor. Küçük olsa bile böyle azaltın bence. Neyse, küçük olsa azaltın. Heyecan kaçmasın. Evet, karakterim başka bir şey daha diyor. Ne diyor? <clears throat> Abone ol, kankam ol diyor. Evet, doğru. Abone ol, kankam ol. Yani 50 tane kankam var benim. Wow. 50 tane kankam olacağını hiç düşünmezdim. En fazla 30 yok 19 falan, 19-20 falan sanardım. 3 saattir dönüyor ya. Çok sıkıldım. Atlayacağım. Pot. Biraz çılgınlık yapalım değil mi? Evet, şimdi şuradaki araba yerine gideceğiz. Araba sürelim biraz. Arabayı bu arada biz sürüyoruz. Bir dakika, ben insanları trollemek istiyorum. Trolleyeceğim, insanları trolleyeceğim. Bir dakika bekle. Bir dakika. O arkadaşın yanına gidebiliyor muyuz? Yok, bir yere git. Bir dakika. Tık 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 tık. Ben değil, diğerleri trolledi. Bence onun arkadaşıydı ve şu an arkadaşlıktan reddetti. Evet, şimdi burada hoplayalım biraz. Hoplayalım, zıplayalım, bir şeyler yapalım. Tamam. İşte çılgın oğlum buradan belli. Neyse, devam ki. 3, 2, 1. Vay. Canım Allah. Vay canım derken. Ya, of. Bunu böyle döndürmek 2 saat alıyor. Ben bir keresinde döndürmüştüm. 2 saatim aldı.
Of. Tabii ki de reset atmayacağım. Gidip yenisini alacağım. Da yok, yürüyerek gitsem. Yok, o kadar da çılgın değilim. İnternetim neden bu kadar kötü? Bir tane nokta. Tamam. Oldu. Evet, birazcık da obi yapacağız. Bisiklet obisi yapmak istemiyorum. Onu başka bir videoya ayıracağım. Şu güzel. Bunu oynayalım. Bunu oynayacağız. Evet. Ben bunu kaç kere oynadım bilmiyorum. Ama çok kere oynadım biliyorum bu oyunu. Şöyle adını göstereyim. Gösteremedim. Gösteremeden kapattı. Neyse. Biliyorsunuzdur. Gördünüz zaten açarken de. Kaliteyi birazcık arttırırsanız güzel gözükür. Kalitesi çünkü benim <laughs> tabii falan diyormuş. Kaliteli kaliteli. Video çekebildiğime göre kaliteli yani. Burada siz varsınız. Bakın. Şurada siz varsınız. Kendinize selam verin. Peçeteme de selam verin. Neyse, öyle delilik yapmayacağım. Ne zaman başlıyoruz oyuna? Sonra diyoruz. Kolay dedik. Birinci şahıs, üçüncü şahıs. Üçüncü şahıs diyeceğim. Çünkü ben ikisini de yapabiliyorum çünkü. Ben de ikisi de ihtiyacımı görüyor ama ben genellikle böyle yapıyorum. Parkurlarıma. Evet, şu an buradayız. Şimdi tellerin üstünden geçeceğiz. Göremiyorum ama belki biraz şeyi arttırmam lazım. Gözükmüyor gibi bir şey. Tamam. Gözüküyor. Daha net gözüküyor. Tamam. Şimdi buradan İngiliz anahtarı mıydı bunun adı neydi? Bunu alıp buraya mı koyuyoruz? Evet, buraya koyuyoruz. Tamam. Evet. Şimdi bir dakika. Şöyle yapacağım. Dur. Bas. Koş. <laughs> Hopla. Hoplayarak kaçıyorum. Hoplayarak kaçıyorum. Hoplayarak kaçıyorum.
Oy. Abone olup like atın ulan. Evet. Şöyle son yapayım. Böyle daha iyi gözüküyor. Oy, nazar değdi, şuraya geçeyim. Evet, buradayız. Şimdi buraya. Hop hop. Of. Oradan düştüm. Evet. Bu kadar basit. Evet, böyle bir yere geçtim. Şimdi buradan böyle yukarı çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bu son bölümümüz olsun beraber. Hadi bakalım. Şöyle. Görmemiş, sıkışmış lan. Aga be. Evet, genellikle hep orada sıkışıyor zaten. Neyse, şurayı tamamlıyoruz ve ondan sonra videoyu bitiriyorum. Evet. Karakterimle beraber videoya veda. Evet arkadaşlar, bugün sizle beraber Roblox oynadık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Karakterim de çok seviyor, değil mi?
Evet.
Görüşürüz.